Sizce dünya bir sene sonra nasıl olacak? Birazdan sizlere kraliçeyi, Derin Amerika'yı ve Wuhan'da başlayan planı anlatacağım. Her olayın içinde parmağı olan Derin Amerika yine bir şeyler karıştırıyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına girip sonucu belirleyen güç Amerika'ydı. Sonuçlarına iyi bakın ve bugünü o pencereden değerlendirin. Çünkü bu Üçüncü Dünya Savaşı. Koronavirüs artık hayatımızın göbeğinde. Kimse bundan kaçamaz. Oyun çok büyük. Yarasadan, yılandan geçtiği söylense de baştan beri buna inanmadım. İnanmam. Konuşulan, yazılan çok senaryo var. Koronavirüsü İtalyan doktor ve hemşirelerden dinleyince nasıl bir bela olduğunu anlıyorsunuz. Korkunç. Herkes için değil tabii. Belli yaş gruplarını kapsamakta. Hedef de oyunda sanki bu noktada gizli. Virüsle birlikte olmayan oldu, siyaset stop etti, piyasalar dağıldı, dün konuştuğumuz, gündem olarak üstünde durduğumuz ne varsa çöpe gitti. Peki neler oluyordu? Nereye gidiyorduk? Hepimizin üstünde durması gereken bu. Bulunacak cevap çok önemli. Herkesin çaresizlikle boğuştuğu bir gerçek. Doktorlar, hastaneler yetmiyor. İlaç da yok, aşı da. Korkuyu büyütüyorlar. Virüsten daha büyük olan da korku. Peki nereye sürükleniyoruz? Buna kafa yoralım biz de. Yoranların izinden gidelim. Koronavirüs teröründe yeni bir boyuta geçiyoruz. Bu virüs hiç şüphe yok ki Amerika Birleşik Devletleri'nin laboratuvarında hazırlandı. Wuhan'da şu ya da bu şekilde ortaya çıktı. Önemli olan hazırlayan ve yapmak istediği. Yeni dünya düzeni için savaş şarttı. Çok sık bildiğimiz anlamda savaşı engellemek için bilinmeyen yöntemlerle savaşıyorlar diye yazdım. Bu nedenle ya büyük savaş olacaktı ya da herkesin kendini içinde bulduğu korku sistemi, panik. Eğer otuz ülkeyi içine alan üçüncü Dünya Savaşı çıksaydı sizce bu kadar etkili olur muydu? Elbette hayır. Şimdi Çin'i oyun dışı bıraktıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci planı Avrupa'nın etkilenmesiydi. Beklenen de oldu. Bu durum daha da artacak. Trump açıkça Avrupa bu işin merkezi dedi. on bir Mart'ta yeni bir aşamaya geçildi. Trump yönetimi Avrupa Birliği ile hava yolculuğunun askıya alınmasıyla Amerika'ya giren Avrupalılara otuz gün bir yasak koydu. Bu, dünyada her ülkenin kendi tecridi anlamına geliyordu. Ardından yeni hamle olarak çok yakında Avrupa Birliği sınırlarının tekrar kapatılması öngörülüyor. Ki Almanya sınırlarını kapattı bile. Amerika Avrupa'yı köşeye itti. Avrupalı kendi kıtasında, kendi ülkesinde kalarak mahkum durumuna getirildi. Avrupa için daha da kötü olacaktı. Gidişat böyle.
Beyaz Saray'da birkaç ay önce Amerika Başkanı Trump, Başkan Yardımcısı Mike Pence, Dışişleri Bakanı Pompeo ve Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien buluştu. Konu koronavirüs ve etkileriydi. Mike Pence'in o toplantıda dünya modern tarihinin en ağır ekonomik ve sosyal krizini test edecek, yeni bir dünyanın kapıları açılacak dediği iddia edildi. İşte aklıyla öne çıkan insanlar değişimin başladığını söylemekte. Her yerde, her evde, her insanda. İtalya çok önemli bir ülkedir. O nedenle koronavirüs Avrupa'da ilk olarak İtalya'yı vurdu. İtalya için dünyanın en güzel hapishanesi yorumu yapıldı. altmış milyon kişinin karantinada olduğu bir ülke. Aynısını İspanya yaşayacak. Fransa'da, Almanya'da büyük bir ekonomik darbe alacak. Brexit de İngiltere'yi pek kurtaramayacak. Bu ülkeler için petrol çok önemliydi. Ancak bugün o ülkelerde petrol sadece çok düştü başlığıyla konuşuluyor. Garip ama böyle. Petrolün yirmi sekiz dolara düşmesi kimseyi ilgilendirmiyor. Herkes can derdinde. Evet, gerçekten de son yüz yılda petrol hep değerliydi. Savaşlar bile petrol için yapılmadı mı? Şimdi en az iki yıl boyunca petrolde kazananın olmayacağı bir yola girdik. Elbette kaybeden çok olacak. Rusya, İran, Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn gibi birçok ülke ağır darbe alacak. Tek güçleri petrol olduğu için. Suriye aylarca gündem oldu. İdlib merkezli Türkiye-Rusya geriliminde NATO ortaya çıktı. Her saat yeni açıklamalar yapıldı. Bölgede askeri operasyonlar başladı. Geldiğimiz noktada İdlib merkezli tek bir açıklama haber kaynaklarında var mı? Sanırım yok. Etkisiz açıklamalar var elbette. Herkes koronavirüsle ilgili yeni bir açıklamayı merak ediyor, bekliyor. Tabii ki bu kadar tehlikeye karşı bizi mutlu eden bazı ipuçları da var. Evet, yaşlılar koronavirüsün öncelikli etkili olduğu grup. Yani zenginler de bu gruba giriyor. Şimdi ortada bir gerçek var. altmış yaş civarındaki zengin iş adamları da evlerinden çıkmıyor. Ancak yıllar önce Kaliforniya'da hazırlattıkları özel sığınağa da giden tek bir zengin yok. Bu tek iyi haber. O nedenle koronavirüsün çok kişiyi öldüreceğini biliyoruz. Ancak dünyanın sonunu getirmeyecek ve bir yerde yeni sisteme geçmeye mecbur kaldığımız anda aşı açıklanacak. Başından beri böyle düşünüyorum. Yeni kurgu büyük korkuyla olur. Tarihin her aşaması böyle olmuştur. İnsanları değiştirmek için korkutmak şarttır. Ne kadar korku salarsanız o derece istenilen elde edilir. Bence derin Amerika bunu yapmakta. Korkuyu büyüterek, ölümlerle milleti sarsarak, direnci kırarak son hamleyi yapacaklar. Son hamleden kısa süre önce aşı piyasaya sürülecek. Üçüncü Dünya Savaşı bu. Parmak izi bırakmadan Amerika herkesi savaşın içine itti. Devletler, milletler, krallıklar, beylikler, kabileler karantinada. Daha da büyüyecek. O gün geldiğinde dünyayı Amerika Birleşik Devletleri kurtaracak. Bilinmeyen düşmandan, korkusu büyük olan düşmandan.
Koronavirüsten, yani aşıyla herkesi yola getirecek. Hatta belki de tek dünya devletini ilan edecek. Zaten itiraz edecek kimse de kalmayacağı için gönüllü olacak bu. Bilinmez ama gidişat daha önce hiç bilmediğimiz bir yere sürüklüyor hepimizi. Teknolojik olarak dünyayı değiştiren ekip siyaseten her şeyi değiştirecek gibi. Bütün bunların yanında yarasadan yayılan bir virüs hem Amerika'yı hem Çin'i hem Avrupa'yı hem de dünyayı yendi diyorsanız sözüm yok. Düşünün bakalım. Sanırım benim kadar iki bin yirmi çok tuhaf bir yıl olacak, çok ama çok sürprizler yaşanacak diye yazan yoktur. Egemenlerin hareket tarzı iki bin yirminin kırılma yılı olduğunu ortaya koyuyordu. Kamplaşmalar, terör, savaş, ekonomik operasyonlar, suikastler hepsi asıl felaketin hazırlayıcısıydı. Hep şuna inandım. Dünyayı değiştiren teknolojileri bulup yönetenler kitleleri de çok rahat yönetirler. Son yirmi yıldaki değişim belki de bin yılda olmadı. Bunu yapan insan aklı tasarım da yapar. Yapacaktır da. Bizim bildiğimiz Steve Jobs ve Bill Gates gibi isimler. Bunlar dijital dünyayı getirenler, yolu açanlar. Peki bu kadar mı? Telefonu dünyaya sığdıran akıl, virüsle dünyayı kontrol edilir ve yönetilir hale getiremez mi? Getirir elbette. Olan budur. Bakın Amerika medyasında çıktı. Bill Gates iki bin on beşte konuşuyor. Konferansta konuşan Gates haber oluyor. Bizi yok edecek veya dünya nüfusunu çok ama çok azaltacak bir savaş silahla olmayacak. Bir virüsten veya mikroptan ortaya çıkacak bu sorun. Dünyanın her noktasına yayılacak. Nükleer caydırıcılık konusunda milyarlarca dolar harcıyoruz. Ancak bir virüsün etkilerine karşı hiç adım atmıyoruz. Rakam veremem ama on milyonlarca kişinin öleceği bir virüs çok uzak değil. En az üç milyar kişinin etkileneceği, mallarının büyük bölümünü de kaybedeceği ve bir anda köle gibi çalışmak zorunda kalacağı bir virüs olabilir. Zaten resesyonun içindeyiz ama adam iki bin on beşte bunları söylüyor. Para, zenginlik ve ekonomik model baştan tarif edilecek. Ve siyasi güç tek merkezde toplanacak gibi. Ekonomiyi borsa sananlar yıkılıp gidecek. Geleceği okuyamayan silinecek. Şimdilik durum bu. Şimdi aynı konuyla ilgili başka bir frekansa geçelim. Türkiye'de bilinmeyen bir rotaya. Olur mu olmaz mı bilmem ama tek dünya devleti popüler bir klişeydi. Aslında bu Rothschild ailesinin yüz yıllık hayaliydi. Böyle yazıldı, çizildi. Soru şu, Rothschild ailesi bu planı yaparken yok olma, tarihten silinme ihtimalini göz ardı etmiş olabilir mi? Elbette. Ailenin böyle bir korkusu vardır. Hatta bir gün Amerika'nın hazinesini yönetmiş olan Paul Craig Roberts şunu söyledi. C I A denen canavar aile falan tanımaz. Bir günde hepsini siler atar.
Türkiye'nin bilmediği konu şu. Rothschild ailesi büyürken arkadan onları iten, büyüten, gücüne güç katan, yenilmez kılan başka bir akıl vardı. Eğer Rothschild ailesi mesela koronavirüs gibi saldırıya maruz kalırsa o aile birden ortaya çıkacaktı. Asıl patron olarak. Onlar da Yahudiydi. Kimler mi? Wallenberg ailesi. Bu ailenin dünyadaki etkisi bugün Rothschild kadar güçlüdür. Pek bilmeyiz, konuşulmaz, yazılmaz. Tek dünya fikri bu aileye aitti. Biz Rothschild üstünden konuşuyorduk. Ancak koronavirüs hem Rothschild'ları doğal olarak da Wallenberg ailesini hedefledi. Eğer Amerika'nın derin yapısı bunu başarırsa Rothschild ailesinin tüm varlıkları da Amerika'nın olacak. Wallenberg ailesinin servetinin sadece yüzde birini oluşturan şirketlerin listesi ise şöyle. Saab, Ericsson, Skype, AstraZeneca, S A S Group, A B B Group, Wallenberg Family, Stockholms Enskilda Bank, Electrolux, Atlas Copco, Stora Enso, Investor A B, I B X Group, Husqvarna A B, Scandinavia Enskilda Banken, Saab Scania, Grand Hotel, Foundation Asset Management A B, Investor Growth Capital, Biovitrum, Knut and Alice Wallenberg Foundation, Act Partners ve Gambro. Daha pek çok banka, endüstri şirketleri ve ortaklıklar. Say say bitmez yani. Ancak Forbes'un açıkladığı zenginler listesine giren aileden kimse yok. Olmaz da zaten. Dünyanın en iyi gizlenen ailesidir Wallenberg'ler. Peki şimdi olanlar ne? Cevap basit. Amerika'nın derin yapısı Wallenberg ve Rothschild'ın tek dünya devleti planını Washington merkezli hayata geçirdi. Koronavirüsle. Rothschild ailesinin en güçlü adamı Jacob Rothschild, Wallenberg ailesinin en güçlü insanı da Jacob Wallenberg'tür. İki büyük ve ortak ailenin patronlarının adının Jacob olması tesadüf olsa da birliktelikleri hiç tesadüf değil. Rothschild ailesi artık gizli değil, ancak perde arkasında bir ailenin olması gerekiyordu. Güvence ve garanti olarak. Rothschild ailesini yedekleyen aile yani. Bu da Wallenberg ailesidir. Wallenberg ailesinin sloganı da ilginçtir. Olmak ama görünmemek. Tek dünya devleti elbette herkesin hayalidir. Gücü olan hayata geçirmek ister. Anlaşılmayacak bir durum değil bu. Wallenberg ailesi tüm kraliyet ailelerine bir üye vermiştir. İngiltere, İspanya, Hollanda, İsveç, Danimarka ve Norveç kraliyet ailelerinde mutlaka bir Wallenberg vardır. Koronavirüsün vurduğu Avrupa'da da yani. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in en çekindiği isimlerin ilk sırasında Jacob Wallenberg vardır. Özellikle son üç yıldır.
iki bin on yedi Ocak'ta yaşanan bir olay medyaya sızdırılmıştı. Daha önce çok yazılan, çizilen bir olay vardı. Kraliçe ikinci Elizabeth, Buckingham Sarayı'nda gece yürüyüşüne çıktığında korumasının kendisine silah doğrulttuğu yazılmıştı. Hatırlayın, o sabah Kraliçe ikinci Elizabeth, Jacob Wallenberg'le olan randevusunu iptal etmişti. Bu yaşanan olay ve medyaya sızdırılmasının tek nedeni Wallenberg ailesinin mesajıydı. En azından Kraliçe ikinci Elizabeth bu durumu böyle algıladı. Çünkü hemen Jacob Wallenberg'e ertesi gün randevu verdi. Koronavirüsün nerede duracağını kimse bilmiyor. Ancak önemli ailelerin bu konuda öngörüleri var. Onlar yıl sonuna doğru koronavirüs etkisinin biteceğine inanıyor. Soru şu, koronavirüs bittiği gün nasıl bir dünyaya uyanacağız? Derin Amerika, krallıklara üye vermiş aileleri ve kendilerini üstün kan olarak görenleri hedef aldı. Her malın değeri düşüyor ve düşecek. Kim gelip alacak bunları, nasıl toplayacaklar ve hangileri alınacak? Siyaseten ne bekliyor bizi? Bu cevaplara kafa yormalıyız. Çok şey değişecek. Öyle ya da böyle değişecek. Dünyanın tepesi karıştı. Kimse bunun dışında kalamaz. Aklını kullanan rotasını bulacak. Savaş bu. Taraflar da bunlar. Gelin bugün vitesi arttıralım. Olay sandığımız gibi değil. Korku büyük ham madde ama tuttu. Korku üstüne basarak gidecekler ve gidiyorlar. Sorum şu, herkese birlikte düşünelim. İş adamı, öğrenci ya da turist olduğunuzu varsayın. Ocak ayının başı gibi Wuhan'da koronavirüs ortaya çıktı. Dünyada manşet oldu. Medya virüsten önce gitti ve her yere korkuyu taşıdı. Çin Wuhan'la birlikte çevresindeki on iki şehri karantinaya aldı. Bu iklimde Çin'e gider misiniz? Aklı başında biri gider mi yani? Eğer siz de benim gibi gitmez diye cevap veriyorsanız ikinci soru şu. Koronavirüs nasıl oldu da dünyaya bu kadar hızlı yayıldı? İnsandan insana elbette geçer, doğal ve mümkün ama bu kadar hızlı olması tuhaf değil mi? Wuhan'da baş gösteren salgının elektronik postanın hızını bile aşması garip değil mi? Ben baştan beri olayın biyolojik savaş olduğunu yazdığım için şaşırmıyorum. Koronavirüs Çin'i merkezde vurdu. Biyo savaş saldırılarının en kapsamlısı Çin'de başladı. İran ve Avrupa peşinden geldi. İtalya ve Avrupa resmen serildi. Nefes alamayacak duruma getirildi. Peki Avrupa'ya yayılması bizi şaşırttı mı? Elbette hayır. Biyolojik savaş cepheleri seçerek ilerliyor, hedefe doğru. Şimdi aktif olmadıklarını söyleyen emekli olmuş çok önemli C I A ve N S A ajanları koronavirüsün İtalya ve İran'a yayılmasıyla ilgili ilginç bir iddia ortaya attı.
Önce İran'da ortaya çıkan dronlar, sonra İtalya'da görüldü. İtalya'da koronavirüsü bulaştıranlar dronlardı. Korku, panik ve ölümler hava saldırısıyla başladı. C I A ve N S A'de görev yapan ajanların bu iddiasını kulak arkası edemeyiz. Koronavirüs hızını düşününce akılla buluştuğu bir nokta meydana gelmiyor değil. Çünkü Fransa'da etkilendi, İngiltere'de çok etkilendi. Aynı şekilde Almanya'da. Ancak İran ve İtalya'daki hızın ne kadar etkin olduğunu görüyoruz. Bunu da dronlardan yağan yağmura bağlıyorlar. Hatta İtalya İstihbarat Birimi SISMI, dronlarla virüs saldırısı yapıldığını kabul ediyor. Kimsenin duymayacağı şekilde söylüyor bunu tabii. Geçen hafta İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella'ya sunulan raporda bu saldırı detaylı şekilde anlatıldı. Aslında İtalya bir saldırı bekliyordu. Öncelikli hedef terör saldırısıydı. Trump'ı Beyaz Saray'a götüren adam olarak bilinen Steve Bannon, egemenlik devrimi İtalya'dan başlayabilir demişti. İtalya'nın Katolik dünyasının Avrupa'daki en önemli temsilcisi olduğunu, bu gücün derin Amerika'yla büyüyeceğine inanıyordu. Bu plan tutmadı. İtalya Çin'i tercih etti. İpek yolunda da, yolun dışında da İtalya Çin'e söz verdi. Zaten İtalya'ya yardım eden tek ülke şu an Çin. Bu nedenle dronlar İtalya'ya ölüm bıraktığı iddiası ortada. İtalya'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bannon defalarca İtalya'yı uyardı. O nedenle İtalyan İstihbaratı ve İçişleri Bakanlığı terör üzerine yoğunlaşmıştı. Hatta bir futbol maçında terör saldırısı bekliyorlardı. Dronlarla biyolojik saldırılar gerçekleşmeye başlamışsa artık dünya için huzur kalmadı demektir. Çünkü büyük bir askeri operasyonun maliyetlerini biliyoruz. Dünkü yazımda Bill Gates'in bu konudaki sözlerini paylaşmıştım. Bir virüsle dünya ekonomisini çökertebiliyorsun. Yeni ekonomik sistemin temellerini de atabiliyorsun. Ucuz ama muazzam, etkin bir yöntem. Rusya, koronavirüsten en az etkilenen ülke olduğunu söylüyor. Rusya'nın bunu söylemesi anlamlı ama cılız. Koronavirüs gelmesine gerek kalmadan petrol fiyatıyla Kremlin zora düştü zaten. Virüse görev verilmesi gerekmiyordu. Petrol fiyatlarının altmış beş dolardan yirmi beş dolara kadar gerilemesinin en öncelikli hedefi Rusya'dır. Çin'e yapılan her ekonomik operasyonun arka planında da Rusya vardır. Derin Amerika bunu böyle okumakta. En azından Putin'i bu kategoriye koymakta. Artık dünya bildiğimiz gibi bir dünya olmayacak. Bu büyük bir tatbikatsa da, asıl oyun sonradan gelecekse de koronavirüsle birlikte artık her şey yeniden yazılacak. Her birey, her aile, her şirket, her kent, her ülke yeni döneme geçmek zorunda kalacak. Gözle görülemeyen bir virüsün etkileri artarak devam ediyor. İtalya için durum vahim tabii. Bannon'ın istediği her tavizi şimdi fazlasıyla vermeye hazır olan bir İtalya var. Ülkeler böylesine vahşi bir yöntemle karşı karşıya.
Üçüncü Dünya Savaşı bir ve ikincisine benzemeyecek diye yüzlerce kez yazdım. Benzemiyor da. Sonuçları çok sarsıcı olacak. Bu belli. Ama galiba biz yine atladık. İngiliz kraliyet ailesi ilk önce hedef alındı. Üstün kanlı aileler yani. Rachel Meghan Markle gelin olarak aileye girdi. Ancak sonuçta eşiyle yani Prens Harry ile birlikte saraydan kovuldu. Bu aslında kraliyetlerin biteceğinin işaretiydi. Dağılma ve dağıtma başlıyordu. Oradan startı verdiler. Biz magazin diye baktık. Kazanırlar mı? İstediklerini yaparlar mı bilmem ama bugün durum bu. Yaşayıp göreceğiz. Virüsle saldıran akıl B, C ve D planlarını da yapmıştır. Her insanın tek başına kral olduğu, cumhuriyet olduğu, patron olduğu, karar verici olduğu ve köle olduğu sisteme geçiyoruz. Yavaş yavaş. Eğer bu tatbikatsa ikincisi gelecektir bir süre sonra. Yok değilse de etkisi artarak devam edecektir. Ekonomik ve askeri hedefleri olan bir siyasi operasyonla karşı karşıyayız. Devletler vatandaşlarına yardım edemez hale getirildi. Devlet anlayışı çökertildi. İtalya'ya, Fransa'ya, İspanya'ya, Almanya'ya, İran'a bir bakın. Sınırlar kapatıldı, iletişim kesildi, çaresizlik pompalandı. İstenen de buydu zaten. Hepsini korku yaptırdı. Kazanan kim olursa dünyayı değiştiren de o olacaktır. Gidişat bu. İzlemeye devam. Not: Türkiye de bu süreçten etkilenecektir. Doğal bu. Kimse bu dalganın dışında değil, oyunu kuran bile. Ama son tahlilde Türkiye büyük alanı kontrol edecektir. Yani paylaşımda Türkiye'ye büyük görev düşecektir.